Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugünkü videodaki konuğumuz Elon Musk. Elon Musk günümüzde yalnızca bir girişimci değil, modern çağın en büyük vizyonerlerinden biri olarak görülüyor. Tesla, SpaceX, Neuralink ve daha fazlasıyla dünyayı şekillendiren bu sıra dışı insan, başarıların ardındaki fedakarlıkları ve riskleriyle de dikkat çekiyor. Ama Elon Musk'ın hikayesi her şeyin bir anda gerçekleşmediğini gösteriyor. Bu, hayal gücüne, cesarete ve tüm servetini bile riske atmaktan korkmayan bir iradeye sahip bir adamın hikayesi. Elon Musk birçok kez tüm servetini kaybetme noktasına geldi. Ama hayallerinden asla ama asla vazgeçmedi. Peki bu kadar büyük riskleri nasıl aldı ve bu riskler nasıl dünyanın en etkili şirketlerinin bazılarını yarattı? Gelin bu olağanüstü yolculuğu birlikte keşfedelim. Elon Musk yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde Güney Afrika'nın Pretoria şehrinde dünyaya geldi. Çocukluğu büyük ölçüde yalnızlık içinde geçti. Küçük yaşlardan itibaren içine kapanık bir çocuktu. Ancak hayal gücü sınırsızdı. Kitaplar Elon'un en büyük arkadaşlarıydı. Bilim kurgu romanlarına, özellikle Isaac Asimov'un eserlerine hayrandı. Musk bu eserlerdeki temaları hayatına taşıdı. İnsanlığın daha büyük hedeflere ulaşma arzusu ve bilimi, geleceği şekillendirme aracı olarak kullanma fikri. on yaşında kendi kendine kod yazmayı öğrendi ve ilk bilgisayarını aldı. Sadece on iki yaşındayken Blaster adında bir uzay oyunu tasarladı ve bu oyunu bir dergiye satarak ilk parasını kazandı. Bu Elon'un teknoloji ve yaratıcılıkla ilk ciddi tanışmasıydı. Elon'un gençlik yılları zorluklarla doluydu. Güney Afrika'daki apartheid rejimi ve zorbalık hayatını oldukça etkiledi. Okulda sık sık zorbalığa maruz kalıyordu ve bu durum onun içine daha da kapanmasına neden oldu. Ancak Elon her zaman ileriye bakmayı ve zorlukları aşmayı başardı. on yedi yaşında daha fazla özgürlük ve fırsat bulma umuduyla Kanada'ya taşındı. Burada annesi Maye Musk'ın ailesinin desteğiyle bir süre çalıştı ve Queen's Üniversitesi'ne girdi. İki yıl sonra hayallerini daha büyük bir sahnede gerçekleştirmek için Amerika'ya taşındı ve Pennsylvania Üniversitesi'nde fizik ve ekonomi eğitimi aldı. Elon Musk'ın aslında günümüzde şekillendiren girişimcilik yolculuğu mezuniyetinden hemen sonra Silikon Vadisi'nde başladı. Kardeşi Kimbal Musk ile birlikte Zip iki adında bir şirket kurdu. Zip iki, şehir rehberleri ve haritaları sağlayan bir yazılım geliştirme şirketiydi. Şirket, internetin henüz emekleme döneminde olduğu bir zamanda çevrim içi bilgi paylaşımını kolaylaştırmayı hedefliyordu. Musk, şirketin hem teknik hem de operasyonel yönleriyle birebir ilgilendi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Zip iki, Compaq'a üç yüz yedi milyon dolara satıldı ve Elon Musk bu satıştan yirmi iki milyon dolar kazandı.
Ancak bu onun son durağı değildi. Aynı yıl Musk, çevrim içi ödeme sistemlerine yönelik devrimci bir fikirle X nokta com adında bir şirket kurdu. X nokta com daha sonra PayPal olarak tanınacak ve dijital ödeme dünyasını şekillendirecekti. iki bin iki yılında eBay PayPal'ı bir buçuk milyar dolara satın aldı ve Elon Musk bu satıştan yaklaşık yüz seksen milyon dolar kazandı. Ancak bu kazancı sadece kişisel bir zenginlik olarak görmedi. Onun için bu para insanlığın geleceği için yapacağı daha büyük yatırımların başlangıcıydı. PayPal'dan elde ettiği kazançla Elon Musk çocukluk hayalini gerçekleştirmek için büyük bir adım attı. İnsanlığı çok gezegenli bir tür haline getirme vizyonuyla SpaceX'i kurdu. iki bin iki yılında kurulan SpaceX, özel bir uzay şirketi olarak o dönemde oldukça riskli bir girişimdi. Musk, şirketin başarısız olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu biliyordu. Ancak bu risk onu durduramadı. SpaceX ilk yıllarında büyük zorluklarla karşılaştı. Falcon bir roketinin ilk üç testi başarısızlıkla sonuçlandı ve şirket iflasın eşiğine geldi. Elon o dönemde tüm servetini bu projeye yatırmıştı ve başarısızlık durumunda tamamen iflas edebilirdi. Ancak iki bin sekiz yılında Falcon birin dördüncü uçuşu başarılı oldu. Bu başarı SpaceX'in bir dönüm noktasıydı. NASA ile yapılan anlaşma sayesinde şirket uzay taşımacılığında büyük bir oyuncu haline geldi. Bugün SpaceX yalnızca uzaya uydu göndermekle kalmıyor, aynı zamanda Mars'ta bir koloni kurma hedefiyle çalışıyor. Musk'ın bu hayali bir zamanlar imkansız gibi görünse de artık dünya çapında milyonlarca insanı etkileyen bir vizyon haline geldi. iki bin dört yılında Elon Musk, elektrikli araç üreticisi Tesla Motors'a yatırım yaptı ve şirketin yönetiminde aktif bir rol aldı. Musk, Tesla'yı sadece bir otomobil şirketi değil, çevresel sürdürülebilirlik için bir devrim aracı olarak gördü. İlk araçları Roadster piyasada oldukça büyük bir ses getirdi. Ancak Tesla ilk yıllarında finansal olarak çok büyük sıkıntılar yaşadı. iki bin sekiz yılında Tesla ve SpaceX aynı anda iflasın eşiğine gelmişti. Musk her iki şirkete de yatırdığı paranın son damlasını kullanarak bir mucize gerçekleştirdi. Bu dönemde bir yandan SpaceX NASA'dan büyük bir kontrat alırken diğer yandan Tesla yatırımcıların desteğiyle hayatta kaldı. Bugün Tesla dünyanın en değerli otomobil üreticilerinden biri ve elektrikli araç pazarının lideri konumunda. Şirketin Model S, Model üç ve diğer araçları dünya çapında milyonlarca insanın elektrikli araçlara yönelmesini sağladı. Tesla'nın başarısı Elon Musk'ın risk alma konusundaki cesaretinin bir kanıtıdır.
Elon Musk'ın vizyonu sadece uzay ve otomobillerle sınırlı değil. Neuralink ile beyin bilgisayar arayüzü teknolojilerini geliştirerek insan beynini teknolojik olarak genişletmeyi hedefliyor. Musk, insan beyninin yapay zeka ile birleşmesi gerektiğine inanıyor ve bu projeyi geleceğin en büyük devrimlerinden biri olarak görüyor. Anlatmakla bitmeyecek Elon Musk'ın hikayesi yalnızca bir adamın başarısı değil, risk alma cesaretini, hayal gücünü ve insanlık için daha büyük bir amaç uğruna çalışma tutkusunu gösteriyor. Musk, tüm servetini defalarca kez riske atarak sadece kendisi için değil, tüm insanlık için bir gelecek inşa ediyor. Elon Musk şu sözleriyle hayatını özetliyor. Risk almaktan korkmayın. En büyük başarısızlıklar en büyük başarıların habercisidir. Onun hikayesi bize hayallerimizi gerçekleştirmek için ne kadar ileri gidebileceğimizi gösteriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.